Rüyaların gizli mesajı. Rüyalar, bilinçaltımızın bize ulaşmak için kullandığı evrensel bir dildir. Bazen bir anahtar, bazen bir taşınma sahnesiyle çıkar karşımıza. Peki bu semboller aslında ne anlatıyor? Anahtar. Çözüm senin içinde. Rüyada gördüğün bir anahtar, aradığın şey dışarıda değil, içinde diye fısıldar. Belki bir kapıyı açmaya çalışıyorsun ama asıl anahtar senin elinde. Kendi gücünü, bilgeliğini ve sezgilerini keşfetme zamanı. Rüyanda taşınıyor olmak bir dönüşüm işaretidir. Eski düşüncelerinden, kalıplarından veya duygusal yüklerinden özgürleşiyorsun. Yeni bir zihinsel eve doğru ilerliyorsun. Korkma, bu yolculuk seni daha özgür bir benliğe taşıyacak. Kilidin sırrı. Sen kendinin anahtarısın. Dışarıda aradığın tüm cevaplar aslında içinde saklı. Kilit de sensin, anahtar da. Kendini özgür bırakmanın yolu zihnindeki kapıları açmaktan geçer. Rüyalarını not al, sembolleri kendi hayatınla bağdaştır. Meditasyon yap, iç sesini dinle. Değişimi kucakla, yeni başlangıçlar seni bekliyor. Unutma, anahtar cebinde değil, kalbindedir. Yolculuk dışarıya değil, içe doğrudur.